Başkalarının arkasından saklan hadi.
Gel buraya.
Göstereceğim sana.
Ay!
Ulan neden kavga ediyorsunuz da? Neden kavga ediyorsunuz siz böyle da? He?
Bir hiç yüzünden. Şimdi gösteririm ben sana.
Ay
Uzatmayın.
Yazık, çok yazık. Nereye gittiğimizi, niçin gittiğimizi unuttunuz mu? Sokak ortasında ilkel insanlar gibi kavga etmek size yakışıyor mu ha? Yakışıyor mu?
Goncagül sakin ol.
Hayır, bir derdiniz varsa konuşarak halledemez misiniz?
Sen onu öğrencilerine söyle hoca hanım. Biz öğrenci değiliz.
Ulan bırak hoca.
Peki siz genç değil misiniz? Bu vatan, bu cumhuriyet, öğrencisi, işçisi, memuru, esnafı hepimizin değil mi çocuklar? El ele verip çalışarak, konuşarak, anlaşarak onu yüceltmek varken birbirimizin gırtlağına sarılmak niye?
Çok iyi konuştun babacığım.
Sizler uygar bir ülkede yaşayabilirsiniz diye ne kanlar döküldü, ne bedeller ödendi biliyor musunuz?
Evet.
Bu cumhuriyet ne pahasına kuruldu biliyor musunuz? Siz böyle yapasınız diye mi? Birlik olacağınıza kavga edesiniz diye mi?
Hadi şimdi gidin. O törende olmak size yakışmaz. Gidin.
Hadi arkadaşlar sıraya girin, gidiyoruz. Biz Atatürk gençliğiyiz. Hocam o törende yerimiz en önde olmalı.
Şehitlerin kanıyla kuruldu Cumhuriyet, ona uzanan dili söküp atar bu millet. Kadın erkek farksızdır, bugün omuz omuza, yararlı olmak için çalışır yurdumuza. Cumhuriyet atanın kutsal hediyesidir. Bu uğurda can veren şehitlerin sesidir. Aydınlık ufkumuzda sönmez bir güneştir o. Aldığımız nefese, canımıza eştir o. İşte gururla geldik 75. Yıla. Cumhuriyet Bayramı herkese kutlu ola. Cumhuriyetten asla vazgeçemez bu millet. Atam Rahat uyu, yıkılmaz Cumhuriyet.